Arkadaşlar bir gün sonra gördüğünüz üzere kendi kendine geldi. Döndü dolaştı, yine bize yar oldu. Bu da bize hayırlı olsun. Şimdi çok sevdiğim bir kardeşime bunu hemen hediye götüreceğim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar zaten şöyle bir başlangıçla başlamak istiyorum. Uzun zamandır video çekemiyordum. Biliyorsunuz o olaylardan sonra pek tadımız tuzumuz kalmadı. Eminim sizin de benim gibidir. Üstünden onca zaman geçti ama hala kendimize gelmiş değiliz. Tabii hayat devam ediyor ama diyecek bir şey bulamıyorum ya. Gerçekten çok üzüntülü zamanlar geçiriyoruz. Ama yine de bir şekilde hayat mücadelesine devam etmemiz lazım. Biz de biraz o olaylardan sonra çıkan fırtınalar bilmem neler gerçekten çok etkilendik arkadaşlar. Görüyorsunuz set ne hale geldi. Burayı geçici olarak bu şekilde yaptım. Hep koparmış buraları. Rüzgar, oluşan İstanbul'daki o fırtına gerçekten çok yüksek derecedeydi. Şimdi şöyle kümezde bir değişiklik yaptık arkadaşlar. Biliyorsunuz en son yakaladığımız kuşlar vardı derken bakın bir tane daha kaçak baska geldi. Evet. Vallahi billahi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kara baska geldi arkadaşlar. Gel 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 gel. Kalk bakayım. Kalk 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 kalk. Geçin şuraya. Arkadaşlar ben size yeni getirdiğim baskaları gösterecektim. Bir tane daha baska gelmiş oldu şimdi. Bakalım inecek mi bilmiyorum tabi. Gel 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 gel. Kuşları yukarı çekmem lazım. Gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Ne yapalım? Şurayı çekeyim mi kuşları? Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gelecek abi, gelecek. Bak geldi. Ha nerede? Kondu mu acaba, gitti mi? Kondu mu gitti mi? Acaba? Ya gitti. Sokak aralarında mı gitti acaba? Nereye gitti? Aa, çok enteresan. Aa, kümesin üstünde konuk arkadaşlar. Gel, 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 gel. Biraz yem yesin kuşların yanında. Tadına baksın. Bu arada arkadaşlar, kaçak orada ya. Kaçak giderse de gider. Paşa gönlü bilir. Şu an onunla şey yapamayacağım. Şöyle gördüğünüz bir. Şu 2, 2, 3, 4, 5 tane yeni baska geldi. Ama onu bir indireyim buraya. Gel, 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 gel. Kara baska çok tatlı arkadaşlar. Süper ötesi bir akbaş. Hem de dişi arkadaşlar. Kuş dişi. Gel, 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 gel. Aç, hayvan aç. Ama bizim erkekler. Gel, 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 gel. Bir iki tane yemin tadına baksın. Bir de bize doğru biraz yanaşsın arkadaşlar. Çok ürkmüş durumda şu an. Gel, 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 gel. Ulan tip. Seni dişi tiple eşleştiriyorum, eşleşmiyorsun. Ama gelen yabancı kuşlara nasıl da kanını kabartıyorsun, ben hiç anlamıyorum arkadaşlar. Kaç tane baska? 1, 2, 3, bir de o var. 4 tane arkadaşlar. 4 tane yeni baska geldi. 3'ü hediye. Bir tanesi benim bunun kardeşi arkadaşlar. Bunun babası da öldü. Tabii havalar yüzünden, cart curt yüzünden ben pek gelemedim. Kuşlar çıkmazsa bu kuş kalkacak. O yüzden şöyle bir yanlarına şey yapmam lazım. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel kızım. Gel, gel, gel. Abi bir tane daha kaçak geliyor bak. Vallahi bir tane daha geliyor Mardin. Bak, bak, bak burada. Şunları kaldıracağım. Kaçak varken kaçağa kuş kaldırıyoruz. Bakayım olacak mı? Evet, burada kuş.
Bakın burada ikincisi de burada. Gel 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 gel. Gel gel gel. İkincisi bakmadı. Düş oraya, düş düş düş. Düşmedi gitti arkadaşlar. Bak orada gidiyor. Martı önüne aldı onu, evet. Hadi bakalım sana hayırlı işler. Martı seni ne hale getirecek Allah biliyor. Gel kızım gel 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 gel. Abi ben yem atıyorum, o korkuyor. Nasıl bir şey anlamadım. Kalkarsa hiç iyi olmaz. Çünkü çok güzel bir akbaş dişi. Rengi mengi muazzam. Aslında biraz bu yana gelse ben bir kepçe atabilirim. Gel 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 kızım gel gel. Aa tokur. Tokur da çıkmış arkadaşlar kümesin üstüne. Kanatları gelmeye başladı hayvanın. Biraz bol yem atayım. Heh. Biraz bol bol yem atayım, ona da atayım. Heh. Bir iki tane yese yem. Yem de yemiyor ki. Allah iyiliğini versin. Kepçe istikametine de pek yakın değil. Yiyor. Yiyor evet arkadaşlar. Yesin yesin yukarıdan. Gel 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 kızım gel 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 gel. Aşağı gelmesi lazım arkadaşlar. Veya kepçe istikametine girerse gerisi sıkıntı değil. Ah, dediğim gibi arkadaşlar bir 4 tane yeni baskı çıkmış oldu buraya şimdi. Bunlar bir kardeşime hediye gelmişti. O da bana şey yaptı, kümese alamıyormuş. Burada kalsınlar bir eşleştirelim falan gibisinden. Geliyor mu? Ayak sesi onun galiba. Galiba onun ayak sesi. Şimdi anlayacağım arkadaşlar. Bak kalktı. Gitme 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 gitme. Oo, martının dibine düşüyor. Eyvah eyvah. Huu! Yapma be. Yapma be karabaska. Dön. T nereye gidip indi arkadaşlar? Ta oraya gitti. Bütün kuşları harladım ama belki gelir. Şöyle bir uçarları da çekmiş olayım bu sayede arkadaşlar. Bak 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 bak. Bu hangisi lan? Bizim yavru. Bak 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 bak. Martı üstünde dolanıyor hayvanın. Arkadaşlar videoyu burada duraklatayım istiyorsanız. Gelirse bu yana devam edeyim. Gelemezse zaten diyecek bir şey yok. Tokur nerede tokur? Kalkmıyor ya. Özkan'ın kuşlar şey gibi ha. Tüy gibi. Anca tüyle dürteceksin onları.
Hadi kızım gel bu yana be. Şunlar da yeni getirdiklerimiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Dur bu yana. Bu yana dur. Lan oğlum yemeyeceğim sizi. Geçin şuraya. Hey. Nerede? Kalkmış oradan. Göremedim arkadaşlar. Kuşun nereye gittiğini ne yazık ki göremedim. Buralara gelmiş olma şansı var mı diyeceğim. Bakıyorum. Kuş kayıp. Ne yazık ki kayboldu hayvan. Arkadaşlar kısmet değilmiş. Diyecek bir şey başka yok. Oralarda mı biz mi göremiyoruz? Başka çatılara da gitmiş olabilir ama kuş gerçekten akıllıydı. Güzel bir karabaskaydı arkadaşlar. Aha orada dolanan mı? O ne? Bir şey dolanıyor bak. Martı buralardan çıkartacak. Bak orada. Gördüm ben. Biliyordum ya. Bakayım çıkacak mı buralardan? Nereye gitti? Arkadaşlar bir tane karaydı ama baska mıydı değil miydi bilmiyorum. Aa bak ta nerede arkadaşlar. Martı hala onu kovalıyor. Şöyle bak göstereyim. Bak orada. Neyse. Yok bu o değilmiş. Bu başka. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.